Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Hadi bakalım fincanınıza doğru odaklanın ve niyetlerinizi yüksek sesle söylemeye çalışın. Yüksek sesle söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim bakalım. Hadi bakalım, neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı sizin için açtım. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Şöyle bir bakın bakalım. Evet. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi önce dışarıdan başlamak istiyorum. Dışarıdan gelecek e, güzel bir fikir var. Hatta e, iki kişiye gelecek bir fikir. Bir siz bir de bir başkasına gelecek güzel bir fikir var. Ampul var çünkü. İnşallah bu fikri değerlendirirsiniz. Dışarıdan bir kişinin fikrini e, onaylayacağınızı görüyorum burada. Bakalım inşallah size iyi gelsin diyelim. Ve bir de köprü görüyorum arkadaşlar. Burada köprü insanlar arasında iletişimi, ilişkileri, e, olayları doğru bir düzlemde ve dengede tutabilmeyi gösterir. Siz de birçok insanla e, olayları, işte anlattığım meseleleri ortada, dengede, orta halli bir şekilde yorumluyorsunuz. Fakat burada köprünün artık silik bir şekilde çıktığını görüyorum. Bu da bana artık köprü kurmakta biraz zorlandığınızı ve hatta isteksiz olduğunuzda gösteriyor. Artık herkesle doğru bir iletişim ve ilişki kurmanın bir manası yok diyebilirsiniz. Son zamanlarda e, burada isteksizlikle başlayabilirsiniz diyor. Uzun bir yolunuz var. Özlem duyduğunuz bir kişiye karşı gözyaşı dökmüşsünüz. Hasret kaldığınız bir kişi diyor burada. Uzun yola da çıkacaksınız. Basit klişe e, şeyler çıkmış dışında. Şimdi içine geçelim bakalım. Evet, burada bir ve üç rakamını ve arasında bir insan görüyorum. Bir yeni bir başlangıcı gösterir bizlere ve hayata artık yeni bir başlangıçta başlayacağınız, iş hayatınızda özellikle e, yeni bir başlangıç yapacağınız konular olacaktır diyor burada. Bir önceki işinizde iş arkadaşlarıyla ve üst bölümdeki müdür ya da e, patron vazifesindeki kişilerle anlaşamadığınızı gösteriyor. Ve bunun neticesinde de bir iş değişikliğine gitmiş olabilirsiniz. Ve aynı zamanda bir önceki iş hayatınızdaki bu kişilerden ağır eleştiri ve mobbinge maruz kalmış olabilirsiniz. Bundan dolayı da işten çıkmış olabilirsiniz. Belki tazminatsız sizi çıkarmaya çalıştılar. Bununla mücadele verdiğiniz konularda olabilir. Bir adalet arayışında da gözüküyorsunuz. Elinize çünkü böyle bir, nasıl desem, hani balta olur ya, bu e, eskiden insanların savaştığı böyle uzun baltalar olurdu.
Aynı o şekilde bir balta görüyorum. Burada e, diyorsunuz ki hayatımda birçok şey siz baltaladınız. Bir kere de adalet baltasını ben vuracağım diyebilirsiniz. Eski işinizle alakalı belki mahkemeler ya da e, bu konuyla alakalı vereceğiniz bir mücadele olabilir. Dediğim gibi tazminatsız çıkarılmış ya da haksız yere çıkarılmış olabilirsiniz. Bununla alakalı olacaktır. Lütfen uyanları kendinize alın. Kolektif bir bakımdır. Şöyle e, gördüğümde dalgalı bir süreçten geçmişsiniz. Aşağıya düşerken toparlanması biraz zor olmuş sizin için ama hani nihayetinde de toparlanmışsınız. üç tane T harfini yan yana görüyorum arkadaşlar. Birçok T harfi çıkmış burada. E, isminizde veya soy isminizde T, e, Trabzon'un T'si olabilir. Ve bir de arkadaşlar T harfi insanı da temsil eder bu arada, onu da söyleyeyim. E, biliyorsunuz Göbekli Tepe'de çok fazla vardır o sütunlar, görmüşsünüzdür. İlla ki televizyonda da görmüşsünüzdür, yani hiç görmeseniz bile. Ee, ve insanı anım, e, anımsatan şeylerdir. Ve burada basamak basamak ilerlemesi de yukarıya doğru küçükten büyüğe şeklinde. Hatta size de göstereyim bakalım sizler de görecek misiniz? Gördünüz mü? Küçük T, bakın sıralanmış resmen yukarıya doğru. İşte burada arkadaşlar e, bazı insanlar e, insanları sıraya koymuş olabilir. E, ve bazı o insanları basamaklara yerleştirmiş olabilirsiniz. Aynı ihtiyaç, yani Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinin böyle bir üçgen e, ihtiyaç tablosu vardı. Aynı o şekilde ihtiyacınıza göre insanları sıralamış olabilirsiniz. En altta en ihtiyacınıza yaramayan insan vardır. O da zaten küçük T şeklinde görünmüş. Yani ve e, orta derecede biraz daha işinize yarayan, en üst seviyede daha çok işe yarayan ve aynı zamanda yanınızdan hiç bırakmayacağınız insanları da temsil eder. O yüzden burada çoğu insanı bir gruplaştırmışsınız. Şimdi burada elinize bir telefonu alıyorsunuz, bir bırakıyorsunuz. Yani burada bir haber bekliyorsunuz ya da bir şey söyleyeceksiniz. Gerçi ya beklediğiniz haber bir türlü gelmedi, bunun için endişe duyuyorsunuz. Ya da hani bir haber uçuracaksınız. Acaba söylesem mi söylemesem mi konusunda biraz böyle kendinizi bırakmışsınız diyebilirim. Burada ne yapacağımı bilemiyorum. Acaba söylesem mi ya da söylemesem mi, kafam çok karışık da diyebilirsiniz. Şimdi burada bir güvercin görüyorum. Güvercinin e, iki tane anlamı vardır. Hatta üç tane anlamı vardır. Üçünü söyleyeceğim. Tabii ki siz hangisine uyumlanıyorsunuz onu alabilirsiniz. Şimdi birinci anlamı barışmayı gösterir. İkinci anlamı e, bir haberleşme, size beklediğiniz haberin gelişini gösterir. Üçüncü haberi ise sevgili dostlarım, kendinizi gizleyerek bir şeylere odaklanmayı ve aynı zamanda bir şeyin izini takip etmeyi gösterir bizlere. Çok önemli bir kavramdır. O yüzden şüphelendiğiniz ya da e, aklınızda e, sizin kafanıza hitap etmeyen, olmayan, uymayan şeylere karşı e, biraz böyle bir temkinli olabilir ve bunun izini sürebilirsiniz. Bir şeyler benden saklanıyor, ben bunun izini süreceğim diyebilirsiniz. Ve burada öyle bir elbise giymişsiniz ki dar bir elbise fakat ayak uçları biraz daha geniş. Aynı böyle balık modelmiş gibi bir kıyafet. Kadın olun erkek olun inanın hiç fark etmez, sadece yorumlamasını yapıyorum. Şimdi burada e, elbisenin uç kısımlarında, etek kısımları biraz daha koyu renk. Sanki böyle çiçeklerle süslenmiş de üstü bembeyaz bir kıyafet gibi. Şimdi bu çiçekli elbise bizlere neyi gösterir? Ee, yaşadığınız sıkıntıları, zorlukları, hatta geçtiğiniz yollardaki yaşadığınız, ayağınız kanaya kanaya yürüdüğünüz yollardaki artık çiçeklenmeyi gösterir. Yani siz bir darlıktan geçmişsiniz, artık yavaş yavaş inşallah bu darlık bolluğa doğru dönüşüyor diyor. Yürüdüğünüz yerde çiçeklenme yaşıyorsunuz. Hatta üzeriniz bile çiçeklenmiş diyebilirim. Şimdi bir boğa var arkadaşlar. Boğa bizlere inatlaşmayı gösterir. Birileri sizinle inatlaşıyor ya da siz birileriyle inatlaşıyor olabilirsiniz. Dediğim dedik de olabilirsiniz. O yüzden buradaki inatlaşmalar doğru değildir. Çünkü birileriyle inatlaştığınız yerde sizi mutsuz edecek sonuçlarla e, çıkılabilir ya da e, birileriyle münakaşa içerisinde olabilirsiniz. Dikkatli olun, inatlaşmayın. İnsanın inadı kendisiyle olsun, daha iyi olur diye düşünüyorum. Şöyle söylemek gerekir ki bir ormanda yürüyorsunuz arkadaşlar. Büyük bir ormanda yürüyorsunuz. Bu da ferahlamak, rahatlamak, rahat bir nefes almak e, niyetindedir. Ve aynı zamanda ormanın olması aile büyüklerinin ya da ailenin, çocuklarınızın, torunlarınızın genişleyeceği e, bir aile, geniş bir aileyi de bizlere gösterir. İnşallah herkesin geniş geniş ailesi olsun diyelim. Birine sarılacakken bir anda aniden yok oluyor. Yani birilerine var mısın yok musun diyorsun. Yani tam böyle e, için ısındı, için kaynadı, böyle tam ısındın, e, ona karşı güzellikleri e, bahşedeceğin ya da ona sarılacağın anda bir anda yok oluyor. Zor günümde yoksun ya da e, istediğim zaman mutluluğumda hiçbir zaman olmadın, bir varsın bir yoksun ya da bir varmış gibi davranıyorsun bir yokmuş gibisin. Ne oluyor acaba? Neden beni bu ikileme sürüklüyorsun dediğin birileri olabilir diyor sevgili dostum. O yüzden birilerine kızıyorsun burada. Deniz anası da fark etmeyeceğin bazı konularda yaşadığın endişeyi ve aynı zamanda sıkıntıyı gösterir.
Fark etmediğinde bir anda böyle yaptığın bir konuyla alakalı ile, e, bir sıkıntı yaşamış olabilirsin. Geçici bir süreçtesin, merak etme. Geçici bir süre içerisinde o acı senden geçecek ya da yaşamış olduğun acı, aşk acısı gibi duygular da inşallah geçeceğini söyleyebilirim. Bir çubuğun üzerine yıldız takmışsın. Sanki böyle sihirli bir değnek gibi görünüyor sevgili dostum. Burada e, hayatıma bir sihirli değnek gibi dokunuşlar istiyorum diyebilir ve hayatına gerçekten o sihirli değnek geliyor, merak etme. Uzun zamandır yaşamış olduğun problemlerin üstesinden geleceksin. Sadece biraz böyle unutmaya bak ve aynı zamanda unutmaya başladığında hayatına zaten sihirli değnek, sihirli değnek dokunmuş gibi olacaktır. Önemli olan sen onları düşünmemeye bak. Çünkü bir şeyi düşünmezseniz karşınıza gelmez. Onu karma gibi yaşamazsınız. Ee, kısa mesafelere gidebilirsiniz. Kısa mesafe içerisinde gidemediğiniz e, yerler varsa onlara gideceğinizi gösteriyor burada. Ve bir de köşenize çekilmişsiniz. Pardon, siz değil. Evladınız varsa köşesine çekilmiş bir vaziyette görüyorum. Çok sessizleşmiş son zamanlarda. Evladınıza destek verebilirsiniz. Yani onun ayaklarını ovuşturuyorsunuz, rahatlatmaya çalışıyorsunuz evladınızı. Ve burada sevgili dostlarım, e, yani ne olduğunu, niye bu kadar sessiz olduğu konusunda biraz endişeli olduğunuzu görüyorum. E, son zamanlarda evladınızla alakalı mevzular gündemde olabilir ve ona e, destekte bulunabilirsiniz. Hatta e, evladınıza biraz da böyle bir yer değişikliği gibi e, konularda destek de verebilirsiniz. Belki üniversiteye göndereceksiniz. Belki e, şehir dışında bir üniversitede okuyor ve orada yaşadığı sorunlar var. Onlarla ilgilenebilirsiniz. Bunlar olacaktır. Bembeyaz bir at var. Yelesi siyah yalnız, onu söylemek istiyorum. E, ve burada yelesinin siyah olması asilliliğini gösterir bizlere. Asil olduğunu gösterir. Ve beyaz bir at da murada ermeyi. Yani iş konularıyla alakalı ve ekonomi konularıyla alakalı muradınıza ereceğiniz konular var. Asaletiniz çok güzel, yaşadığınız zorluğu bile karşı tarafa kötü bir şekilde bahsetmiyorsunuz ya da kötü bir şekilde anmıyorsunuz. Ee, ya da hani maddi konularla alakalı yaşadığınız problemleri arsızlığa vurmuş bir haliniz yok. Kimisi arsızlığa vurur. Oradan buradan e, borç istemek için vermeyenleri atıp sallar. Neler gördük, biz de gördük böyle şey insanları. O yüzden e, sizde bir asillik var sevgili dostlarım. Çok asil bir yapınız var. İnşallah hayatınızda hep böyle olun diyelim. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Vermiş olduğum emeğin yalnızca karşılığını beklemekteyim sevgili dostlarım.
Yorum yapmasanız bile en azından videomu beğenip arkadaşlarınıza gönderirsiniz. Çok çok mutlu olurum. Şimdiden sağ olun, var olun diyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. Çünkü sizlerin e, yazdığı yorumlarda sizlerle konuşmak bana gerçekten çok iyi geliyor. Ve yazdıklarınız da gerçekten beni çok mutlu ediyor. İyi ki varsınız diyorum. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum arkadaşlar. Şuna bir bütün olarak baktığınızda aslında bir meditasyon, kendini medite etmeyi, her insanın içerisindeki iyilik ve kötülüğü bizlere gösterir. Ve burada diyorsunuz ki o kadar insan tanıdım, her insanın içerisindeki doğru iyiliği ve kötülüğü gördüm aslına bakarsanız diyorsunuz. Çünkü e, bazen kimisi e, elinde olmadan kötülük yapabilir. Yani gerçekten hani biz ona patavatsızlık deriz yani hiç olmadık yerde hiç olmadık şeyler konuşabilir, hiç olmadık şeyler yapabilir. E, o yüzden diyorsunuz ki ben bu zaman içerisinde kimin ne yaptığını gayet farkındayım, biliyorum diyeceksiniz. Ve burada kocaman bir ejderhanın olması, bir güce sahip olacaksınız. Ejderha burada arkadaşlar. Bakar mısınız? Kuyruğu ve kendisi. Güçlü olacağınız bir durumda e, olacağınız ve aynı zamanda bu gücü içerinizde var edip bu gücü büyüteceğinizi gösterir bizlere. Çok yalnızlaşmışsınız ama yalnızlığınız size iyi gelmiş. Çünkü bazı yalnızlıklar iyi düşünebilmeyi ve iyi karar vermeyi bizlere gösterir. Ve yalnızlık tek başına mücadele ettiğiniz yerde tek başına da kalkabilmeyi gösterir. İnşallah siz tek başınıza kalkacak ve tek başınıza kalktığınız yerde de gerçekten e, çok güzel şeyleri yaratacak, kendinizce o kendi içinizdeki e, cevheri keşfedeceksiniz diyebilirim. Ve bir de bazı insanlara çok fazla inisiyatifte bulunmuşsunuz. Yani onları e, çok fazla yaptıklarına ne derler, affedilebilir tarafından bakmışsınız. Çok fazla affetmişsiniz diyebilirim. Ama artık diyorsunuz ki yeter, ben bir sınır belirledim ve bu sınırı aşıyorsanız artık benim için hiçbir değeriniz ve öneminiz yok diyebilirsiniz. Bir deniz kabuğunu kulağınıza doğru tuttuğunuzu görüyorum. Deniz kabuğu İslam kültüründe de diğer kültürlerde de çok önemli. Özellikle İslam kültüründe çok önemli bir semboldür. Neden? Çünkü e, Allah'ın tasvirini ilettiği bir araç olarak düşünülebilir. E, yani sembol kısımlarında bu şekilde yorumlanıyor sevgili dostlarım. O yüzden Allah'ın tasvir ettiklerine kulak vereceksiniz. Nedir bu? Belki bir Kur'an-ı Kerim okumak, ee, belki işte istenilenleri yapmak için bir adım atmak, mistik konularla ilgilenmek, dualara kendinizi yormak, türbelere belki gitmek. Türbelere gitmek yani onlara haşa tapmak gibi değildir. Türbeler onların yüzü suyu hürmetine dua edebilmektir. Yani onlar da İslam'ı yayan, yaymaya çalışan insanlardır. Onlara gidip dua edersiniz. Yani dilek kısımlarına gelince de Allah'tan dilersiniz tabii ki de. O sadece bir aracı olarak görülür. Ve burada sevgili dostum, Ee, şöyle söylemek gerekir ki çok fazla T çıkmış. Bakın burada da çıkmış. Sizlere de göstermek istiyorum. T hep bir insan demektir. Yani insan, insan sütunu gibi görülebilir. O yüzden ve burada üç tane üzerinde kuş var. Yani size gelecek üç tane haber var ve bu üç haber sizi bir yola sürükleyebilir. Uzun bir yola çıkmanıza sebebiyet verebilir. O yüzden e, bu yollar sizin için önemli olacaktır. Bu haberler sizin için önemli bir kaynak olacaktır. Büyük bir yaprak, yemyeşil bir yaprak görüyorum sevgili dostum. Burada yeşil bir yaprak yeniden hayata tutunup yeniden yeşermeyi, yeniden bir başlangıç yapmayı, sapasağlam bir şekilde kalabilmeyi, aynı zamanda köklerinize bağlı olduğunuzu da bizlere gösterir. Ben köklerime bağlıyım diyebilirsiniz. Burada bana bu şekilde söylemiş. Şimdi kartlarımla devam etmek istiyorum. Dilerseniz kartlar bizlere neler söyleyecek? Şöyle Emma'nın günlüğüyle başlayalım bakalım. O bize neyi anlatacak? Şöyle hayatımızda ne gibi şeyler oluyor? Şöyle bir bakalım. Genelde tarot kartları e, şu anki zamana bakar. Yani geleceğe aslında yorum yapmaz. Şimdiki hayat için yorum yapar. Ve bakalım sizin hayatınızda da ne var? Şöyle bir bakalım. Kayıp ve bir bitiş yaşamışsınız. Hayatımda bazı şeyleri kaybettim ve yeni bir bitişe e, adım attım diyebilirsiniz. yirmi sekiz yaş sizin için çok önemli bir yaş olmuş. yirmi dört yaşınızdan beri aile hayatınızda ve yuvanızda yaşamış olduğunuz sallantınız şeyler olmuş. Yani hep bir sallantıda ilişkiler, iletişimler olmuş. Bu yüzden aile hayatınızda yirmi dört yaşınızdan bu yana hep böyle yapmış olduğunuz fedakarlıklar var. Ama otuz üç yaşından sonra demişsiniz ki ben bu fedakarlıkları daha fazla yapar mıyım bilemiyorum. Çünkü doğru olup olmadığı konusunda biraz ikilemdeyim ya da daha fazla fedakarlık yapmam gerekir mi bilemiyorum ama siz de otuz üç yaşından sonra bir öğrenim kazanmışsınız. Artık birçok şeyi öğrenmişsiniz diyebilirim. Bir zafer kazanacaksınız. İlerleyen dönemlerde mucize sizin üzerinizde yedi rakamı çıkmış. yedi mucizelerin rakamıdır. Ve burada bir zafer kazanacaksınız. Bir konuda, bir işte, bir olayda zaferi kazanacaksınız ve bu zaferin karşısında bir hırs yapacaksınız. Hırslılık iyidir ama kendinize hırslılık yapacaksanız bu iyidir. Uyum ve dengenin adımını attığınızı görüyorum burada. Aynı zamanda devlette bazı işleriniz olabilir ve burada e, tavus kuşunun olması devlet işleriyle alakalı uğraşacağınızı gösterir. Devlet işlerinde karmaşık işler olabilir. Biraz böyle bürokraside karışmalar yaşayabilirsiniz, karmaşıklıklar yaşayabilirsiniz. Ama burada diyeceksiniz ki ben bir yerde bir müdahale edeceğim. Evet biliyorum bazı kaderimde olan şeyler var ama benim bir müdahale etmem gerekir diyebilirsiniz. Hatta etrafınızdaki insanlara çevrenin etkisini gözeterek onu değiştirmeye çalışarak bir müdahalelerde bulunabilirsiniz. Kafa karışıklığı içerisindeyim, ne yapacağımı bilemiyorum. Kendi kafama sanki pranga kurdum ya da kendi kafamın hapishanesi içerisindeyim diyebilirsiniz. Ve burada e, kendi bilgilerinizde bir şeyleri arıyorsunuz. Yani kendi beyninizde bir kitap var, o kitabın içerisinde bir şeyler aramaya çalışıyorsunuz. Gerçek aşkı bulmak istiyorum. Bu zamana kadar gerçek aşkı görmedim ya da herkes gerçek aşkı gösterdiğini zannetti ama hiç kimse o doğru aşkı bulamadı. Ve ben de harekete geçeceğim. Ben artık sıcak olan yerlere gitmek istiyorum diyorsunuz. Bir gönülden bir gönüle taşınacaksınız ve bu da, burada leylek var. O yüzden diyorum, bir gönülü bırakıp başka bir gönüle taşıyabilirsiniz bu aşkı, sevgiyi, başka birisinde huzuru bulabilirsiniz diyor. Peki sizin için üç tane kart seçeceğim. Bu sizin için bir e, ne olacaktır? İşaret kartı olacaktır. Lütfen sizler de şöyle bir düşünün. Şöyle bir e, odaklanın sevgili dostlarım. Ve ben de hemen sizin için kartlarımı seçiyorum. Bu birinci, bu ikinci ve bu da üçüncü. Sizler de düşünün bakalım hangi kartı seçiyorsunuz, yorumlarda bekliyorum. İlk kartı seçmiş olan dostlarım için, eğer birilerini düşünüyorsan o da seni düşünüyor, merak etme. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor. Aranızın düzelmesini istiyor, barış sağlamak istiyor, önemsiyor ve değer gördüğünün farkına var. Değer görmeyen insan kavga etmez arkadaşlar. Ne zaman birisi birinden vazgeçerse o zaman kavgayı bırakır. Ama kavga ediyorsa demek ki bu düzeltmek istiyor anlamına gelir. Yani ben seninle bir şeyleri düzeltmek istiyorum, uzlaşmak istiyorum. O yüzden seninle bu kavgayı yapıyorum der. Ee, ve eğer birileriyle küsseniz ve bunu da aranızı düzelteceğiniz durumlar gelecektir. Eş, evlat, sevgili, bunlarla alakalı durumlar diyor. Peki ikinci kartı seçmiş olan dostlarım, dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarda yaşıyorsan ders almamışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsizce kötü davrananları içinden affederek helalleşmeye bak. Bu konu düşündüğünden daha da derin olabilir. Arınmaya niyet et. Birilerini sebepsizce içinden affederek gönder. Çünkü affedemediğin insanı içinde yaşatırsın. Ama affettiğin insanı asla içinde yaşamazsın. Tabii ki affetmek de bazı insanlara göre, yani bazı insanların e, mevzularına göredir. Şimdi ufak şeyler yapanı affedersin. Ama büyük şeyleri yapanı namussuzluk, yani namusuna laf etmek, namussuzluk yapmak, iftira atmak affedilebilir bir şey değildir. Tabii ki bu konuda da adaleti aramak gerekir. Ve üçüncü kartı seçmiş olan dostlarım içinse şansınızın açık olduğunu söyleyebilirim. Bolluğu çağıracak ve kucaklayacaksınız evinizde, E, o bolluğu, bereketi yakalayacağınız bir dönem var. Çünkü bollukta senin de payın olduğuna inanacağın ve bunun için bir mücadele etmiştin, verdiğin mücadelenin karşılığını alacağını gösteriyor burada. Bolluğu kucaklamaya gönüllü olmaya bak diyor. İlerleyen zamanlarda inşallah ne istiyorsan, hangi konuda bolluk istiyorsan o konuda o bolluğu yakala diyelim. Evet sevgili dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. E, evinize beni misafir ettiğiniz, bulunduğunuz alana beni misafir ettiğiniz, sağ olun, var olun. Umarım iyi bir misafir olmuşumdur ama siz iyi bir ev sahibi oldunuz. Ben öyle düşünüyorum. Sizleri canı gönülden yüreğimde hissederek e, yorumlamak istiyorum. Enerjiniz çünkü benimle bir uyum sağladı. Umarım e, benim de sizinle uyum sağlamıştır diye düşünüyorum. Evet sevgili dostlarım, her gün yeniden Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.